Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox'taki bir oyun oynayacağız. O zaman hiç durmadan başlayalım. Şöyle gidelim. Obi. Ay, obi. Arkadaşlar ben ilk defa oynayacağım. İlk defa derken eskiden telefondan oynuyordum. Şimdi kapandı, bir ara yaptım, CB açtım sonra arkadaşlar. Ablam açtı bana, şöyle ayarlayalım. Oyun sesi yok mudur acaba? Galiba oyun sesi yok arkadaşlar. Şimdi gidelim bakalım. Şöyle. Gidelim. Şöyle gidelim şimdi arkadaşlar. Düşüyorum. Sen tabi telefondan oynuyorsun değil mi çocuk? Şöyle. Ama bilgisayarda oynamak çok zor. Şöyle gidelim. Şöyle çocuk da düştü aşağı. Tamam. Çocuğu geçtim. Evet, amacım bu muydu? Evet. Şimdi çocuk İngiliz düştü. Tamam. Geçtim. Birinci obim tamam. Şöyle gidelim şimdi. Ay, tamam. Bu da tamam. Şimdi kırmızılara değmeyeceğiz. Aa, öldüm. Çocuk burada süresi kenarına geçtim. Çocuk nasıl geçiyorsun sen? Evet arkadaşlar. Geçemiyordum ki. Hadi. Oh. Oh. Arkadaşlar ben pes yani. Bunu ne kadar zor yaptılarsa yani. Hop, hop. Hadi, hadi be, hadi be, hadi, hadi. Oh, geçtim. Arkadaşlar geçtim şimdi. Ay, geçtim dedim. Bağrıma basıldı.
Demek ki oradan geçilmiyormuş. Evet. Tamam, şimdi oyunun kurallarına göre oynayacağım. Şimdi arkadaşlar sarıdayız. Yeşildeyiz. Mavideyiz. Mora geçeceğiz inşallah. Kırmızıya atlayalım. Sonrasında sarıya atlayalım. Sonra bitirelim. Tamam, burası basit. Tamam, basit. Basit. Tamam, basit. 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 Easy derken ölmem inşallah. Tamam, iyi de. Güzel. O yokuşalı yerde ama çok takıldık. Şöyle. Tamam. Hop. Hop hop öldüm. Tamam. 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 O aldım sayıldım. Çocuk niye duruyorsun acaba, gitsene. Ay, çocuk burada takılmış. Telefonda oynayanlar yapıyor. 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 Ben de telefonda oynamak istiyorum. Geçtik bu arada oradan. Şimdi sarı, sarı, yeşil, mavi, mor, mor. Tamam. Tamam, bura kolaydı. Checkpoint'imizi de aldık. Şöyle gidelim. Bura easy. Burada nasıl geçeceğiz? Heh. Böyleymiş. Çok kolaymış. Ama işte buranın hilesi var. O zaman şöyle. Abi çok zor. Ah, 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 tamam. Nasıl? Ha tamam. Ya. Çok saçma. Çok saçma. Aşırı saçma. Hayır.
Şöyle. Hop, hop. Şimdi. Bakalım ne kadar yer geçmişim. Ama hayır. Oo, çok yer geçmişim. Şöyle gene. Ay, tamam. Oh, oh, ah, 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 oh, ah. Ne bu kadar heyecan yaptım, çok kolaymış. İşte burası da kolay gibi gözüküyor. Nasıl ya? Orada çizgi yoktu. Benimle dalga geçmeyin. Bunu da mı basmayacağız abi? Basmak zorundayım. Nasıl ya? Sıra lobi mi bu? Geçtim. Tamam. Geçtim. Arkadaşlar. Tamam. Kaçıncı lobbideyiz onu görmememiz yalnız kötü olmuş birazcık. Arkadaşlar takıldığımız yer şöyle. Çok odaklanalım. Arkadaşlar bir tuş bir tuş bir tuş bir tuş bir tuş bir tuş. Bir sağ bir sol bir sağ bir sol bir sağ bir sol. Öne arkaya. Arkadaşlar ya. Nasıl bir şeydir böyle? Şu an buraya kadar gelmişim. Tamam. Bakın arkadaşlar. Kızcık. Dur kızcığı bekleyelim. Kızcık da geliyor. Ben beklemeyeceğim. Ha, burada ne var yani? Kızcık geliyordum. Arkadaşlar. Kızcık geliyor. Ah, tamam. Aslında kolaymış. Derken inşallah düşmem. Kolaymış ya. Tamam, kolaydı kolaydı. Şimdi burada ne yapacağız? Burada mı geçeceğiz? Kızcık bence oradan geçme. Gel buradan geçelim biz. Kızcık, kızılcık, kızılcık. Kızım, şaka yapmış olabilirler. Sen önden git.
Hadi gidelim bakalım arkadaşlar. Kızıl yerden geçeceğiz şimdi. Kızcık diyordur ki bu ne yavaş geliyor ya diyordur. Şimdi checkpoint'imizi aldığımıza göre gidelim. Şöyle gidelim. Gidelim, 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 gidelim. Tamam geldik işte buraya. Hop, hop. Buraya kolaymış. Derken inşallah düşmem. Kız burada mı düştün? Ben tabii. Kızcık. Gitme buradan. Sen olmadan ben aşağı. Şöyle gidelim. Yeşil daireye geldik. Kızcık burada takılmış. Bence hiç takılacak bir yer yok. Tamam. Şöyle. Arkadaşlar. Şimdi mor alandayız. Buraya geçtik. Buraya geçtik. Buraya geçelim. Buraya geçemedik. Bak. Ben hem zıplaya basacağım hem şeye basacağım. Hı, tamam. F, F, E, E, O, F, A, A, A. Tamam. Şuraya da geçelim. Tamam. Tamam. Burası nere yani? Nere zor abi? Buranın neyi zor acaba? Dümdüz ilerliyoruz. Sadece köşelerde inmiyoruz. Yani. Aa, burası zormuş. Pıs pıs pıs. Şu kızcık. Vallahi benim durumum vahim. Kızcık gene aynı yerdeyiz ama bunun rengi daha güzelmiş. Şöyle kızcık geçebiliriz. Kızcık. Keşke şuraları küçük yapsalarmış. Şöyle şöyle zıplasaydık arkadaşlar. Çok seviyorum. Kızcık ölmüş. Kızcık beni geçtim dedin değil mi? Geçemedim işte. Aa, pantolonla ciddi aynı renk. Arkadaşlar.
Pantolonla aynı renk olmasın. Yalnız. Cidden aynı renk. Arkadaşlar şimdi devam yapacağız. Kız çık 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 kız çık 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 kız çık çık. Şehit olanları deftere yazdım. Şehit olanları deftere yazdım. Kız ben de öldüm ya. Çok zormuş. Şehit olan kızım burada mı risklendin ya? Şu kadar yol gelmişsin, burada mı risklendin? Hep beni bekliyor. Niye döndün kızım geriye? Tamam kızım, geçtim ben de. Benle dalga mı geçiyorsun hiç anlamadım. Galiba beni bekledi. Şöyle gidelim. Kılıca yetişmeliyiz arkadaşlar. Deftere yazdım. Şöyle. Hemen düştüm. Düştüm düştü. Düştü. Hayır hayır kızım, hayır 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 hayır. Düştüm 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 düştüm. Düştüm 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 düştüm. Tamam. Geçelim. Bu easy. Çok kolay, çok kolay, çok kolay, çok kolay. Çok kolay değil mi kız iş? Aa, şaşırtmacılı mı? Kız geç. Kızcık. Ne yapacağız? O hem. O hem de. Bak o hem de. Ha, tamam, öyle bir şey yokmuş bence. Çok güzel. Pembe yansın. Pembe. Gri yansın. Gri sevmiyorum belki. Gri seviyorsanız arkadaşlar yorumlara en sevdiğiniz rengi yorumlara yazın. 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 Sonra kızı bekleyeceğim ben. Kızcık. Kızcıkla anlaşabiliriz biz. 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 Winx. Hayır, hayır Defneciğim bak orada lazer var. Kedi lazeri var.
Şehit olan lazım. Şehit olanları defteri. Şehit olanları defteri. Arkadaşlar. Şimdi öp. Tamam. Tamam. Bunu geçtik. Evet, dur. Şimdi şey yapacağız. Güzel oynayacağız. Şöyle. Arkadaşlar şimdi güzel oynayacağız. Şöyle. Burada geçelim. Tamam. Şurayı da geçelim. Tamam, geçtik. Şurası güzel bebek işi. Derken inşallah ölmem. Bebek easy. Nasıl ya? Easy. Easy diye kendim değerlendirmem lazım. Easy arkadaşlar. Easy. Easy. Easy dedim ben geçtim arkadaşlar. Tık tık tık. Tık. Bak bak. Ha, 10 kez öldüm. Ya bu ne? Ya bu ne? Çok A B. A B C D E. Ne oldu bana ya? Çık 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 çık. Hop. Tamam. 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 Geçtik abi. Tamam. Şehit olanları defteri yazdım. Tamam. Burası kolay. Şöyle dümdüz şöyle. Kolay, easy. Easy abi. Burada hiç kimse ölmez. Bunlardan kaçıyoruz galiba bunlar. Aa tamam, örümcekmiş, tamam. Ha, buraya.
Ölmedik arkadaşlar. Tamam, dur şunu da yapacağım. Orta alayım da. Ya kameram yamuluyor. Geçeyim. Bunlar ki. Zıplayınca bir şey oluyor. Yok, gitmedi. Gitme olsaydı daha bir şey olurdu bence. Çok kolay. Dur. Tamam. Ortalayınca sadece. Ay, şey oluyor, kayboluyor. İyi ki öyle şey yapmamış. Şöyle burası da kolay abi. Çok kolay. Bak orada birisi takıldı. Arkadaşlar görüyor musun? Bak şurada birisi var, geçemedi. Ben de geçememiştim. Bakın. Şurada. <laughs> Ya. Ben çok vicdansızım. Onu izliyorum. Geçersin, ben de orada çok zorlanmışım. <laughs> Sonunda yaptım. Aa, biz bunu oynamıştık ya. Eyvayı yedim. Eyvayı yedim. Eyvayı yedim arkadaşlar. Eyvayı yedim. Çocuk takıldı, çok takıldı. Aralar arkadaşlar açık açık. O yüzden geçemiyor insan. Şuraya düz beton kursalarmış daha kolay olacakmış. <laughs> Takıldı şu anda, sinir hastası oldu. Çocuk şu anda sinir hastası. Arkadaşlar oraya oynarsanız sinir hastası olursunuz. Sinir hastası olmak isteyenler bu arabaya gelebilir. Çünkü ben bilgisayarda hele oynuyorsanız sinir. Gerçi burası telefonda da orası zor. Ama bilgisayarda ayrı bir zor. Aman. Çocuğum sen de bir geçimine geçmiş geliyor.
Hop. Biz de geçtik bu arada. Oraya. <laughs> Çocuğu izledim. Ne kadar vicdansızım arkadaşlar. Pantolonun aynı renk yapmışlar. Ciddi aynı renk. Nasıl oynayacağım? Birazcık easy yapsalarmış. Bu ne zorluk. Arkadaşlar. Bu ne? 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 Bu evet bu ne? Evet bu ne? Bu ne? Bu. Bu. Çık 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 çık. Oh, geçtim. Tam kolay. Easy. Easy arkadaşlar biraz. Tamam. Arkadaşlar çok sıkıcı ve yani çok zor. Kendini zorunlu hissediyorsun gerçekten. Bu nasıl bir parkur? Hiç bir zaman bu kadar kendimi zor hissetmemiştim. Hop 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 hop. Abi geçemiyorum. Herkes geliyor arkadaşlar. Çık çık çık. Tım tım tım. Oh, çok korktum bir anda. Kolay yöntem. Benim yaptığım şeye bak. Gerçekten bu arada bu daha kolay. Dur. Kızcıklar geliyor birkaç kişi önümde şu anda. Ben oradan geçtim mi? Hatırlamıyorum. Galiba geçmedim. Onlar beni geçmiş galiba. Yok yok geçtim. Geçtim. Heh, geçtim. Geçtim, bana doğru geliyor. Arkadaşlar. Yok geçtim mi? Bilmiyorum ama.
Sonunda acaba ne olacak? Çok merak ettim. Hiçbir şey. <laughs> Ne çıkıyormuş hiçbir şey gerçekten. Şurada yani. Ağlarım. Ağlarım da ağlarım. Tamam. Hop. Hop, hop, ah, tamam. Bence biz oralara geçmedik. Evet, geçmedik biz oraları. Şehit olanları deftere yazdım. Şehit olanları deftere. Arkadaşlar şimdi gidiyoruz. Hop. Arkadaşlar bir. Yok. Olmadı. Bir. Olmadı. Bir. Tamam mı? İki. Tamam mı? Üç. Tamam mı? Dört. Beş. Bir. İki. Üç. Hayır ya. Bir. İki. Üç. Dört. Olmuyordu. Bak şurada bitişi gör. Bitiş. Arkadaşlar bak şurada bitiş var. Şuradan sonra bitiş. Şu bitiş ulaşmalıyız arkadaşlar. Şu bitiş. Hedefimiz orası. Ah. Ama arkadaşlar bu videoda olmayabilir. Bir tane videoda. Çünkü bu parkur çok uzun. Oh. Tamam. Bitişimiz orada. Arkadaşlar bitiş burada, biz nereye gidiyoruz? Kısa yol yok muydu? Kısa yol. Kısa yol, kısa yol, kısa yol, kısa yol. Hayır, burası, burası. İlk defa burada öldüm ben. Arkadaşlar. Çok imkansız oyun.
Hayır, hayır, hayır. Hayır, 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 istemiyorum yani. Abi çok zor yapmışlar. Dağın eteklerinde yürüyorum gibi hissettim kendimi. Abi çok kötü. Arkadaşlar böyle zor şeyler geçirmiyor yani. Geçilmiyor yani. İzmir'in dağlarında oturdum kalktım. Şehit olanları deftere yazdım. Şehit olanları deftere yazdım. Şehit olanları deftere yazdım. Şehit olanları deftere yazdım. Şehit olanları. Ay, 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 ay. Tamam. Bitirdim ki. Bitirdim ben. Ben Defne'ysem bunu bitiririm. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Sizi çok öpüyorum. Bay bay.